Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir surette nefsi için intikam almaya gitmemiştir. Evet, bunu ezberlenecek bir şey. Nefsi için hiç intikam yok. Mekke fethedildi. Efendimiz Hazreti Ayşe dedi ki, Ayşe de böyle yapıyor. Aman sus diyor. Bak diyor, benim evim orada diyor. Gasp ettiler diyor. Birine vermişler diyor. Niye sus diyor? Çünkü sahabe-i kiram duyarsa ne diyecekler? Evi alacaklar. Ama diyor şuraya çadır kuralım da diyor. Uzaktan bakayım hasret gidereyim diyor ya. Yani dünyada bu kadar fedakarlık çekmiş. Bu kadar nefsinden vazgeçmiş. Hakkından vazgeçmiş. Fethettiği halde evini bile almaktan, evinin adını almaktan vazgeçmiş. Ne olmuş? Baktı ki Mekke'deki kafirler herkes öyle yapıyor. Efendimiz öyle yapınca sahabe-i kiram da hiç kendi evine, kendi yakınına bakmıyor. Hepsi gitti, ibadet etti. Ya dediler biz zannettik ki yani biz malları alacaklar, bize gelecekler, hesap soracaklar. Hiç yapmadılar. Kendileri nefislerine döndüler, kendilerini kınadılar. Hepsi Müslüman oldu. Ya, evet, Mevla anlamayı nasip eylesin. Yani bunu anlamayan, yani istediği kadar namaz kılsın, istediği kadar şey yapsın, her an gitme de. Yani sertlikle hem karşının kalbini kazanamaz, hem hanımının kalbini, hem çocuğunun kazanamaz. Mevlam kazananlardan eylesin. Onlar Rablerinin çağrısını kabul ederler. Namazı dosdoğru kılarlar. İşleri aralarında da meşveret iledir. Evet, kim söyleyecek ayeti? Emrum surenin adı burada. Şura beynum. Ne demek şura? Mesela değil mi? Bak bir ara ben bir, bir hafta dersimiz vardı. Ee, Osman dedik bizim istişare genç kurulumuz var dedi. Bu hafta ders yok dedi. Niye Osman dedim? E dedi bir ne yapıyor? Bizim gençlerin kampı var dedi. Yani buraya sahip olamayız dedi. E şimdi tam ben hocayım ama yani sonra da bir istişare kurulu var. Ne yapacağız? Uyacağız. Tabii. Yani bunun bir işleyen istişare kurulu var. Uyacağız. Evet. İşleri aralarında meşveret iledir. Evet. Evet, burası çok önemli. Yani istişare çok önemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı evvelsi diyor ki yani diyor düşman kuvvetli, biz diyor geride karşılayalım. Tabi Bedir'e gidemeyen gençler hep tutuşuyorlar. Yani bir meydan savaşı olsa da hani öldürsek, şehit olsak Efendimizin bu isteğini kabul etmiyorlar. Efendimiz ısrar ediyor ama tabi kurul geniş. O gençlerin istediği kabul oluyor. Efendimiz tamam diyor yani. Halbuki biliyor yanlış bir iş. Yani Mevla'dan ona bildiriliyor yanlış bir iş. Ama istişare var ya, kabul ediyor. Sonra gençler düşünüyor ya diyor biz peygamberi zorladık ama yani e, yani yanlış iş yaptık, gidelim özür dileyelim diyor. Artık istişare sonucu çıktı. Ben de zırhımı giydim diyor, dönülmez diyor. Yani istişare ne kadar önemli olduğunu bize kendi de yaşamında ne yapıyor? Bildiriyor. İstese orada ne yapar? Onların isteklerini kabul etmez. Mevlam aynı işi her yerde bize yapmayı nasip eylesin. Şimdi mesela ben bunu Çapa'da çok ilginç bir yerde gördüm.
D servisi diye bir yerdeyim ki yani böyle İslam'a acayip düşmanlar ama ilimleri çok iyi. Bir zengin gelmiş böyle hep alkol içmekten pankreasın salgısı milimetrelik bir kanaldan geçiyor. Alkol yoğun bir şey. O kanalları tıkıyor. Dolayısıyla o pankreas etleri eritecek sıvıyı dışarı akıtamadığından kendi içinde kalıyor. Pankreatit dediğimiz muazzam. Yani ölüm ağrısı gibi. Adam yani öyle bir ağrı değil öyle yani. Muazzam bir ağrıdır. E ne olacak? Kanallar tıkanmış. Şöyle bir organ o. Ortadan kesiliyor. Bütün kanallar ortaya kalıyor. Bağırsak böyle getiriyor yandan. Çok vücut perişan oluyor ama başka yapılacak bir şey yok. Püstov ameliyatı deniliyor. Çok zor bir ameliyat. O işin de ehli hocalar yaptılar. Ama tabii tabii sistem değişiyor. Yani Mevla'nın yarattığı sistem değişiyor. Adam bir gaz çıkaramıyor. Sıkıntıları var. O profesörler geliyor, düşünüyor, ediyor. O Orhan Arıoğlu en üstte olanlar, en üstte olanı. Salih dedi sen ne düşünüyorsun dedi. Şimdi çok şaşırdım. Ben yeni asistanım. Yani ben üç beş ay olmuş, beş altı ay olmuş cerrahiye gire gele. Adam elli senedir bu işi yapıyor. Yanındakiler otuz kırk sene yani hiç yani olacak gibi değil. Dedim bu işte bir tuhaflık var. Yani beni bir tongaya mı düşürüyorlar acaba? Yani buradan namaza falan bir oruca bir şey mi gelecek? Bir yandan şaştım yani düşündüm bana niye soruyor yani? Hocam dedim yani ben dedim gariban bir asistanım yani. Bu kadar insan dedim buradasınız dedim. Ama dedi istişare ettik dedi. Çözemedik dedi. Sen istişareye girmedin dedi. Sen de dedi altı sene tıp okumuşsun dedi, gelmişsin dedi. Belki dedi göremediğimiz bir şey görüyorsun dedi. Ya. Bak gerçek ilme sahip olan velen tecide li sünnetile tebdile. Allah'ın kanununda değişiklik yok. Nerede birisi bir iş yapıyorsa bunu yapar sana. Sana istişare eder. Orada bir günlük insana bile istişare eder. İşin hakkını veriyor çünkü. Evet. Mevlam o bana o böyle yapanlara da hepsi ülkeye hizmet ediyor. Onlara da hidayet versin. Onlara da hidayet. Bilmiyorlar. Güzel Müslümanları görse onlar da dönerlerdi. İyi çalışıyorlar çünkü.